Türetilmiş kelimelere geliyoruz. Afgeleide türetilmiş kelime. De voorvoegsels. Voegen ilave etmek demek, voegsel ek demek. E, isim türetiyor. For ön demek, ön ek. Kelimelerin önüne ilave olan ekler. Bunlar iki çeşitti. Biz ayrılamayız ekleri, biz yerimizde durmayız ekleri. Bu yerimizde durmayız ekleri işin sosu, güzelliği, bakış açısını ayarlarsak. Öbür türlü saç baş yoldurur, dilden nefret etmeye sebep olur, Allah muhafaza. Başta bunun bilinciyle girdiğimizde şaşırmayız yani. Dil öğrenme gruplarında bulunduğum ilk zamanlarda herkes bu edatın ne işi var burada diye soruyorlardı. Böyle bir sorulara sahip olmayacağınız demektir. Bileceğiz ki o kelime zaten, onun gövdesi, onun ayrılmaz parçası. Evet, bir de kelimenin arka tarafına eklenen yine aynı voegsels, achtervoegsel. Yani arkasına yapışan ekler var. Gelelim onlara. Bakın burada demiştik, bu tarafa bir göz atmıştık ama detaylara girmemiştik. Bakın ön eklerden prefix, Latincesi, İngilizcesi. Şunu da söyleyeyim. Dil kurslarında dışarıdan gelen insanları ürkütmemek adına genelde Latince kelimeler kullanılıyor. Ama şundan emin olun, o Latince kelimelerin Hollandacaları var. Ve belli platformlarda, prestijli kurumlarda Hollandaca kelimeler seçiliyor. Mesela accepteren, kabul etmek, aanvaarden Hollandacası. Dolayısıyla bunu da kulağımıza küpe ettiğimizde biz hem eş anlamlı kelimeler üzerinde de onları eritmiş oluruz yani. Evet, bu ekler yukarıda öğrendiğimiz kurala değiştirmiyor fakat bu eklerin farkında olmamız gerekiyor. Mesela bu B değil, B, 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 H, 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 R, her, ont. Bakın hece bu, ek bu. On diye bir ek de var, o olumsuz yapıyor malum. On suiker, şekersiz, sız manası yapıyor. Ama bu ont. Fer eki kelimelerin içerisinde ise fır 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 sesi çıkarıyor. Verkopen, onu duydum sadece düz olarak. Öbürleri hep fır. Van, bu da manaları olumsuz yapıyor. Bakın şöyle bedenken, belang, burnu sızlatıyordu. Blank değil, belang. Bestuderen. Yabancı kelimeler Hollandaca kurallarına uymuyor doğal olarak. Ekleri alsa da studeren, bakın bu genelde eren diye yazılır. Bu ön tarafında iki tane E var. R'den dolayı i'ye dönüşüyor. Accepteren, studeren, demonstreren. Ne kadar kelime varsa ieren, ieren, ieren. Zaten çekime girdiğinde de bu E N düşüyor. İki tane E çıkıyor. Onu da görürsünüz, fark edersiniz. İstisnaları vardı. Bu mesela B değil bu. Bedelaar. Bu dilenci. Dilencilik de istisnai bir durum. Normal değil. Bezig. Meşgul demek çok kullanılan, günlük hayatta da kullanılan bir kelime. Bunu da bir defa kilitledik mi? Bu kurala uygun bevel. Bunun beyful okunma eğilimi oluyor. Ondan dolayı oraya yazdık. Bu aslında uitzonderlijk değil. İstisna. Geweten. Weten basit kelime. Bilmek. Geweten bilmenin dibi. Vicdan demek bu. Geacht saygın demek. Gevaarlijk. İki tane A'nın hakkını vermek lazım. Bu da lük. Şu I J L ile beraber şu kompozisyon B ve H'daki sesin aynısı diyor işin ehli. B, B, lük, lük. Tabi L ve K sesi tam algılamamıza mani oluyor ama aynı ses o. Dolayısıyla like değil yani. En kolay, en basit, en masrafsız, en az enerji harcatan şeklidir dilin sesi, kelimenin sesi. Gevallen. İki tane L var, A bir tane. Gevallen. Erkennen, erboven, boven, eraan, an değil, eran. Eraan, an, achter, erachter. Herhalen, herbergen, herbouwen. Şimdi bu ekleri tanımamızın avantajı böyle bir kelime gördüğümüzde onu çıkarıp onun da manasını yoklamak bize kazandırır. Daha hızlı kelime aşındırmış oluruz. Ontbijt, ontbinden, ontbranden, ontdekken. Evet, burada mesela fır diye okunuyor bunlar hep. Verschil, veranderen. Mesela dieren değil. Çünkü bu Hollandaca bir kelime. Sonu aynı, studeren'la aynı ama kelime aynı değil. Bu yabancı kelime, bu yerli kelime. Dolayısıyla veranderen, verkeren. Bakın basit kelimemiz keren değil. R bir tane, E iki tane. İki E ve R buluşunca i'ye dönüşüyor. Ear, keer, defa demek. Keer, verkeren fiil olarak bulunmak demek. Verkeer trafik demek. Verkeerd yanlış demek. Verklaren açıklamak, izah etmek. Klaar açık demek zaten. Evet, van kolay, çok kelimesi de yok. Hoop ümit demek. Hoop. İki tane o ağzımızı o yapıyor. Hoop. Wanhoop ümitsizlik demek. Yani olumsuz yapıyor bu van. Daad amel demek. Daad. Sondaki D'lerde T'yi duyuyoruz. Bütün D'ler istisnasız. Kelime D ile bitiyorsa T diye okunuyor. Daad amel, eylem. Wandaad kötü amel. Trouw sadakat. Wantrouw güvensizlik. Sadakatin tersi. Bu van ters yapıyor. Wandelen hariç. Meclisimizden hariç. Wandelen o başka bir kelime. Önek değil o. Gövdesinde bir eko. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmı. Şöyle üstün körü geçelim. Bu haftaya detaylı bir şekilde gireriz. Şu ekleri hor görme harabet ehlini ey hace nice definelere malik viraneler var. Veya bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit bir ülkeyi kurtarır diyor. Şimdi bunlar o kadar önemli bunlar. Çünkü bakın geven vermek, aangeven göstermek demek. Bieden sunmak, mesela doen yapmak, aandoen açmak demek. Şarteli açmak. Şimdi bunlar cümlenin içerisinde ayrışıyor bir de. Doen da geliyor. Doen'u biliyorum ben ama arka tarafta aan var. Ona dikkat etmezsem manayı bir defa yakalayamıyorum. Hani sözün bitişini dinlemeden konuşma deriz biz kültürümüzde. Hani Hollanda'da zaten mecbursun çünkü ne geleceğini bilmiyorsun. Inbrengen, inhalen. Bu sollamak demek mesela. Halen almak, inhalen içine alıyor. Solluyor, geçiyor. Geven, bakın aangeven, burada ingeven. In içinde demek, içine veriyor. Bu ilham vermek demek. Ingeven. Mesela het geeft mij in. Bana ilham veriyor. Şimdi bu şekilde farkında olduğumuzda bunların tabii bir seferde hepsini algılamak mümkün değil. Zamana yaymak ve düzenli bir şekilde eritmek, bilinçli bir gözlükle bunlara baktığımızda Allah'ın izniyle erir. Bakın yine geven, bakın uitgeven, uit dışarı demek. Dışarı, Uitgeven harcamak demek. Biz parayı dışarı verdiğimizde ne yapıyoruz? Harcıyoruz. Uitkijken, uitkomen. Evet bakın af İngilizce'deki off sesini hatırlatıyor. Bakın koelen, afmaken, maken yapmak demek. Afmaken bitirmek demek. Yani diyor ki yapmak yok artık. E zaten yaptığın işi yapmak yok haline getirirsen bitirmiş oluyorsun. Kelimeye böyle sorguladığımda kelime anlamını bana veriyor zaten. Afkijken. Bakın bu kopya çekmek. Yani çaktırmadan bakmak demek bu. Bakmak yok diyor. Aslında bakıyor. Zaten çaktırmadan bakmak da öyle değil mi zaten? Bakmıyorum gibi yapıyor yani. Bakın kelime anlamını veriyor bana. To bu ek, bu da ek. Horen. Şimdi eklere aşina olduğum zaman bunların hepsi Allah'ın izniyle gözüme görünüyor. Horen duymak demek. Horen. Behoren, to behoren ait olmak demek. Toestemming. İki tane M var. Burada E'nin uzamayacağını anlıyorum zaten. Toestemming. Toegeven. Bu da itiraf etmek demek. Toegeven. Opgeven. Opgave soru demek. Opgave. Opgeven pes etmek. Give up İngilizce'dekinin aynısı. Opbrengen, opdragen. Evet. Tabii çok fazla. Yani bakın vallen kelimesi düşmek demek. seksenden fazla türetilmiş kelimesi var bunun. Şimdi vallen zemininde ben diğerlerini de mantıklı bir şekilde ilintilendirdiğimde ne olur? Allah'ın izniyle dili çok daha rahat ve karıştırmadan yol almış olurum. Bazı kelimelerin yüz tane var. Ama bu ekleri önemseyip anlamı üzerinden bağlar kurduğumuz zaman o zaman çözülüyor bunlar. Evet. Het achtervoegsel yani suffix İngilizcesi. Bakın bunlarda şu dört harf I ve S harfi. Is, is. Bu kadar kalabalığa ne gerek var? Fantastisch, kurdis, taal. Bu sıfat olduğu zaman o şekilde oluyor. Bakın burada şu iki nokta demek beni o ile karıştırma demek. Üzerinde bulduğu harf çünkü iki sesliden sesler var. O ile E, U sesi veriyor mesela. Şurada görüldüğü gibi woestijn. Burada da karışmasın diye üzerine koyuyor. Yani bu kelimeyi önce okuyacağım. G bir tane, E iki tane. Eigo, eigoistisch. Bencil demek, egoist yani. Egoistisch, islamitis, islamitis. Sıfat olduğunda D ve belirli het woord olduğunda E takıları alıyorlar. Tek başlarına ekleri olmuyor bunların. Bakın achtig, ıh. Şu G'den önceki I her zaman I okunuyor. Sommig değil, somig, somig. Şu kelime çok duyuyoruz bunu. Handig, volledig. Burada istisna var. Vol ayrı bir kelime, late ayrı bir kelime. Volledig çift okunuyor burada. Diğerleri nuttig, krachtig, somig. Bu şekilde inşallah haftaya bu kısım üzerinde duralım. Hani geri dönütler, feedbackler şu yönüyle anlamlı oluyor. Hani bir şeyler yapıyoruz ama nasıl görünüyor? Nereye gidiyoruz? Yanlış bir tarafa mı akıyoruz? Gereksiz şeylerin üzerinde mi duruyoruz? Bunlar konusunda da yorumlarınız önemli yani. Yapılan paylaşımlar için de geçerli. Hani övmek anlamında demiyorum. Yani gerçekten yardımcı olmak anlamında. Yani hocam şunu şöyle yaparsak, şöyle yapsak daha iyi olur diyebileceğimiz veya öyle demesek bile bu dersin üzerinizdeki etkisini paylaşmanız bile yani ilhama vesile oldu mu, belli bir bakış açısına vesile oldu mu odur. Hani Türkmenlere ait bir söz var. Birine bir şey demiyorlar. Git şunu falana söyle demiyor Türkmenler. Onu düşündür diyorlar. Bitmişimdir bu söze.
Git onu düşündür. Çünkü zaten kimse kimseye bir şey öğretemez. İnsan kendisi öğrenir. Ben burada paylaşıyorum, öğretmiyorum. Yaklaşık iki ay sonra dört yıl olacak. Bu dört yıla yakın zaman içerisindeki tecrübelerimi, yani kat ettiğim seviyeyi iki yıldan daha az bir zamanda gelinebilir. Bu paylaşımlarımın gerekçesi de o. Yani boşuna zaman kaybı, enerji kaybı, hele ümit kaybı, olumsuz düşünme. Yani bunlar caiz değil zaten yani. Biz yerimizde duramayız ekleri. Çünkü bunlar tek başına da edat olarak kullanılıyor çoğu. Kendi başlarına anlamları var her birinin. Fiillerle buluşmadığı zaman da tek başına kullanılıyorlar. Dolayısıyla cümlede bulunduğunda tek başına mı, bir fiille işbirliği mi yapıyor? Onlar da zaten zaman içerisinde belli oluyor yani.